Merhaba ve kaynaklarınızı özel olarak hazırladığımız bu e, kapsamlı incelemeye hoş geldiniz. Bugün merceğimiz altında oldukça hassas ve şey çok boyutlu bir konu var. P K K, Kürt kimliği, bağımsız devlet fikri ve tabii özellikle Abdullah Öcalan'ın düşünce dünyası.
Evet, gerçekten de katmanlı bir konu. Üzerine çok konuşulan ama belki de yeterince derinleşilmeyen noktaları var.
Kesinlikle. Elimizdeki ana materyal K. Soleimani ve B. Shojaei'nin P K K, Kurds and Kurdish State adlı kitabının ilgili bölümünden alınmış analizler ve alıntılar. Bu çalışma özellikle Öcalan'ın e, Türkiye'ye iadesi sonrası döneme ve iki bin beşte kurulan K C K yapılanmasına odaklanıyor gibi görünse de
Aslında çok daha geriye gidiyor, değil mi? Yani bazı temel kabulleri sorguluyor en başından itibaren.
sizinle paylaşılan bu kaynaklar üzerinden P K K tarihi ve hedefleriyle ilgili yaygın bazı hani e, kabullere farklı bir açıdan bakmak istiyoruz. Özellikle şu iki temel sorunun peşine düşeceğiz. P K K gerçekten başından beri Büyük Kürdistan veya bağımsız bir devlet hedefledi mi?
Ve diğeri de Öcalan'ın düşünce yapısında iddia edilen o Kemalist etkiler ne kadar belirleyiciydi? Bu da çok önemli bir soru.
Evet, çok önemli. İşin ilginç yanı kaynağın sunduğu bazı iddialar gerçekten ezber bozacak türden. Mesela P K K'nın bağımsız devlet hedeflemediği iddiası. Bu başlı başına dikkat çekici.
Ya da Öcalan'ın kendi halkı olarak gördüğü Kürtlere yönelik şaşırtıcı derecede eleştirel, hatta olumsuzlayıcı ifadeleri. Bunlar da üzerinde durulması gereken noktalar.
Kesinlikle. Hadi bu karmaşık konuyu birlikte deşifre etmeye başlayalım o zaman. Kaynak, P K K'nın bin dokuz yüz yetmiş sekizdeki kuruluşuna dönerken ilginç bir noktaya parmak basıyor: İsimlendirme meselesi.
Evet, o kısım önemli. Diğer Kürt partileri, mesela Irak'taki K D P veya İran'daki K D P gibi genellikle mücadele ettikleri devletin adını kullanıyorlar. İşte Irak Kürdistan'ı D P, İran Kürdistan'ı D P gibi.
Ama P K K isminde doğrudan bir ülke adı geçirmiyor. Bu ilk bakışta nasıl yorumlanmış? Hani örgütün doğrudan Kürdistan'a odaklandığı, Sykes-Picot, Lozan gibi anlaşmaların yarattığı bölünmeyi reddettiği şeklinde mi?
Evet, yaygın yorum bu yönde. Hani şu meşhur Kuzey, Doğu, Güney, Batı Kürdistan ayrımı var ya, onu vurguladığı, sömürgecilik karşıtı bir duruş sergilediği düşünülmüş.
Mantıklı bir yorum gibi duruyor ilk başta.
Ancak işte tam bu noktada çalışma diyor ki bir dakika düşünelim. P K K'nın operasyonel alanı neresiydi? Kullandığı dil neydi? Yani Türkçenin ezici hakimiyeti var, değil mi? Modernleşme anlayışı, hatta direniş biçimi. Bunlar aslında ne kadar Kürdistani yoksa daha çok Türkiye merkezli bir siyasi hareket mi?
Yani Türkiye odaklı mıydı demek istiyor kaynak.
Aynen. Kaynak Ali Kemal Özcan'dan yaptığı bir alıntıyla bu iddiayı destekliyor. P K K, bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda Türkiye'nin resmi sınırları içindeki Kürt ulusu için ulusal kurtuluş mücadelesi savunan yasadışı bir örgüt olarak ortaya çıktı. Yani kaynağı vurgusu şu, P K K duygusal, söylemsel ve operasyonel olarak aslında hep Türkiye'ye dönük.
Ve hatta Kemalist düşünce yapısından etkilendiğini söylüyordu. Bir kaynak buna Kemalist epistemoloji diyor. Yani Kemalist bilgi ve düşünce sistemi. Bu oldukça iddialı.
Evet, oldukça iddialı. Yani kaynağın iddiası şu, P K K'nın dünyaya bakış açısı, sorunları tanımlama şekli, o yeni insan yaratma projesi gibi temel yaklaşımları bile belki farkında olmadan Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Kemalist ideolojinin düşünce kalıplarından etkilenmiş olabilir.
Bu konuya birazdan daha detaylı gireceğiz sanırım, özellikle Öcalan'ın yazdıkları üzerinden. Ama önce şu Büyük Kürdistan meselesine bir dönelim. Öcalan'ın bin dokuz yüz doksan altıda Suriyeli gazeteci Nabil Al-Mulham'a söyledikleri bu açıdan çok net değil miydi?
Evet, evet çok netti. Rojava, yani Suriye'nin kuzeyi için söyledikleri gerçekten dikkat çekici. Ne diyordu? Suriye Kürdistan'ı diye bir şey yok. Buraya yerleşenlerin çoğu Kuzey Kürdistan'dan gelmiştir. Bu isimlendirme gerçeğe tekabül etmiyor.
Ve ekliyor, Suriye Kürtleri demek doğrudur. Bu doğrudan Suriye'deki Kürt bölgesini Kürdistan'ın bir parçası olarak görmediği anlamına geliyor o dönemde.
Aynen öyle. Kaynağın analizi de bu yönde zaten. Bu ifade, P K K'nın stratejisinin aslında hiçbir zaman dört parçayı birleştiren bir büyük Kürdistan olmadığını, önceliğinin daima Türkiye sınırları içindeki Kuzey Kürdistan olduğunu gösteriyor diyor çalışma.
Dolayısıyla hani o çok yaygın olan P K K'nın Büyük Kürdistan'ı hedeflediği varsayımı kaynağa göre pek de sağlam bir temele oturmuyor.
Evet, en azından bu verilere bakınca öyle görünüyor.
Peki gelelim şu Kemalist etki meselesine. Bu sanırım kaynağın en provokatif, en çok tartışılacak iddialarından biri. Öcalan'ın Kürt kimliğine bakışında Kemalist izler olduğu söyleniyor.
Evet, hatta Kürtleri tanımlarken kullandığı bazı ifadeler ve onlara biçtiği yeniden doğuş misyonu, kaynak bunu aslında onları Kemalistlerin gözündeki o geri kalmış Kürt imajından kurtarma çabası olarak yorumluyor. Ama bunu yaparken o kalıpları yeniden ürettiğini iddia ediyor.
Bu nasıl oluyor peki? Biraz daha açabilir miyiz?
Tabii. Kaynak, Öcalan'ın kendi yazdıklarından oldukça çarpıcı alıntılarla destekliyor bu tezi. Mesela bir yerde şöyle diyor Öcalan. Kürt kişiliği üzerine birçok çözümlemeler yaptım. Hala Kürt'ü tam yakaladığımı, çözdüğümü söyleyemem. Neden? Çünkü kendisi olmaktan epeyce uzaklaştırılmıştı. İhanetinin boyutlarının farkında bile değildi. Ona ne insan yasaları ne de hayvan yasaları işliyordu. Adeta üçüncü bir varlık türünü oynuyordu.
Çok ağır ifadeler bunlar.
Gerçekten çok ağır. İşte kaynak diyor ki, Bu tür ifadeler, yani Kürtleri adeta henüz tam insanlaşamamış, kendi gerçekliğinden kopuk varlıklar olarak tanımlamak, aslında Kemalist ideolojinin Kürtlere yönelik bakış açısının bir tür içselleştirilmesi olabilir mi? Hatta buna kolomentalizm diyorlar.
Kolomentalizm. Bu terimi ilk kez duyuyorum. Biraz açabilir miyiz? Kulağa ilginç geliyor.
Elbette. Kaynak, Peter Ejeh'in Nijerya deneyimi üzerine geliştirdiği bir kavramı kullanıyor burada. Kolomentalizm. En basit haliyle şey, sömürgeleştirilmiş bir halkın kendisine dayatılan o aşağılık anlatılarını zamanla benimseyip, kendi kültüründen, kimliğinden, hatta varoluşundan nefret etmesi, kendini hor görmesi durumu. Yani bir tür zihinsel sömürgeleşme hali.
Anladım. Yani zihnin sömürgeleşmesi gibi bir şey.
Aynen. Çalışma Öcalan'ın misyonunu, yani Kürtleri bu bahsettiği olumsuz Kürt olma halinden kurtarma görevini tam da bu çerçevede değerlendiriyor. Sanki Öcalan, Kemalistlerin yarattığı o Allah'ın Kürdü veya Kürt numunesi gibi aşağılayıcı tiplemeleri tersine çevirmeye çalışırken, farkında olmadan o kalıpların dilini ve mantığını yeniden üretiyor olabilir mi? Kaynağın sorduğu temel soru bu aslında.
Bu gerçekten üzerinde çok düşünülmesi gereken bir iddia. Bir de Kemalist projenin o yeni insan yaratma hedefi vardı ya, bunun Öcalan'da da yankı bulduğu söyleniyor. Yani P K K aracılığıyla modern Kürt insanı yaratma projesi.
Evet, kaynak bu paralelliği kuruyor. Öcalan'ın P K K modern insanın normalleşmesidir veya Kürt modern insan oluyor gibi ifadelerini aktararak bu yeni Kürt insanı projesinin Kemalist modernleşme projesinin bir yansıması olabileceğini ima ediyor.
Yani bir nevi Kemalist idealdeki modern Türk'e benzetme çabası gibi mi anlaşılıyor bu?
Kaynak o yönde bir okuma yapıyor, evet. Ayrıca Türkiye'deki beyaz Türk algısı ve Kürtlerin nasıl belirli fiziksel ve kültürel özelliklerle koyu ten, kıllı beden, kro tiplemesi, doğu aksanı gibi adeta ırksallaştırıldığına dair Murat Ergin ve Cenk Saraçoğlu gibi akademisyenlerin çalışmalarına atıfta bulunuyor.
Hmm.
Ve diyor ki Öcalan'ın eski Kürt belası, Kürt inadı gibi nitelemeleri veya şu ifadesi, Kürtleri Türk sayma zorunluluğu Türklüğü de değiştiriyor, ne Kürtlüğe ne de Türklüğe yol açmıyor, çirkin bir melezleşmeye götürüyor. İşte bu tür görüşlerin aslında tam da bu yerleşik hiyerarşileri ve kalıp yargıları pekiştirdiğini savunuyor.
Yani liderin kendisi temsil ettiğini söylediği halka karşı sömürgeci bakış açısını andıran bir dil kullanmış oluyor kaynağa göre. Bu kolonyalizm teziyle de birleşince oldukça sarsıcı bir tablo çıkıyor ortaya.
Kesinlikle.
Dahası var, Öcalan'ın liderlik anlayışındaki önder kültüne de dikkat çekiliyor. Bu da Kemalist tek adam kültüyle paralellikler taşıyor deniyor.
Lider kültü.
Evet, kendisini neredeyse peygamber gibi konumlandırdığı ifadeleri aktarılıyor. bin dokuz yüz doksan altıdaki aynı röportajda, hani şu Nabil al-Mulhama Merdi, orada diyor ki, Orta Doğu'nun diyalektiği peygambersel bir çıkışı zorunlu kılıyor. Benim davranış tarzım, kişiliğim daha çok bir peygamberinkine benziyor.
Peygambere benzetiyor kendini yani.
Evet, kaynak bunu kitlelerin cehaletine karşı kendini bir kurtarıcı olarak görmesi şeklinde yorumluyor. Hatta Kur'an'dan Enfal suresi yirmi dördüncü ayete, "Ey iman edenler, sizi size hayat verecek şeylere çağırdığı zaman" gönderme yaparak bu misyonun dini kurtuluş anlatılarıyla nasıl örtüştüğüne işaret ediyor.
Çok ilginç katmanlar bunlar gerçekten. Şimdi belki de en çok tartışılan konuya, yani bağımsız Kürt devleti hedefine geri dönelim. Kaynak, David Graeber gibi bazı düşünürlerin P K K sonradan fikir değiştirdi, devlet hedefinden vazgeçti tezine karşı çok net bir duruş sergiliyor, değil mi?
Evet, çok net. Diyor ki hayır, Öcalan ve P K K hiçbir zaman bağımsız bir Kürt devleti kurmak için somut bir stratejiye sahip olmadı.
Hiçbir zaman diyor yani. Bu iddia size ne kadar ikna edici geldi, kaynakta sunulduğu şekliyle?
Kaynak bu iddiasını yine Öcalan'ın farklı dönemlerdeki kendi sözleriyle temellendirmeye çalışıyor. Bu da argümanı güçlendiriyor tabii. Mesela ta bin dokuz yüz yetmiş yediden bir alıntı var. Türkiye ve Kürdistan'da Marksizm-Leninizmi uygulamayı hedefledik. Başlangıçtan itibaren sadece tek bir milliyet için ortaya çıkmadık. Yani daha en başından itibaren sadece Kürtler için demedik diyor.
İlginç.
Kendi teorisini anlattığı bir yazısındaysa daha da net konuşuyor. Bağımsız Kürdistan sloganı yaygın kullanılsa da bunun bağımsız bir devlet anlamına geldiğini söylemek zordur diyor. Ve ekliyor, devlet kavramını derinlemesine düşündüğümüzü ve tartıştığımızı söylemek doğru olmaz.
Yani devlet fikri hep muğlak kalmış.
Evet, kendisi de bunu söylüyor. Yurt olarak Kürdistan kavramının statüsü belirsiz de olsa devlet kavramına tercih edildiğini ifade ediyor.
Peki sonraki yıllarda bin dokuz yüz seksen sekizde Mehmet Ali Birand'a verdiği röportajda da sanki benzer bir hava var. Orada P K K'yı Türk halkının varlığına saygı duyan, iki halk arasında güzel, doğru, haklı ilişkiler kurmayı amaçlayan bir hareket olarak tanımlıyor.
Ve iç bağımsızlıktan bahsediyor orada. Çözümü kim önermeli sorusuna saldırgan yani devlet diyor ama hedefin eşit ve özgür bir birlik olduğunu söylüyor. Yani ayrılmaktan ziyade bir arada yaşamanın yeni bir formülünü arıyor gibi duruyor orada da.
Evet, sanki öyle. Peki bin dokuz yüz doksan üç Lübnan'da Celal Talabani ile yaptığı basın toplantısı. Orada daha da netleşiyor mu bu durum?
Orada daha da belirginleşiyor, evet.
Kemalist politikaları eleştirse de Türkiye'den hemen ayrılma gibi bir niyeti olmadığını, siyasi çözüme açık olduğunu söylüyor. Hatta ateşkes öneriyor ve şu meşhur benzetmeyi yapıyor. Türkler ve Kürtler ayrılamaz, tırnakla et gibidirler.
Tırnakla et gibidirler, çok bilinen bir sözü bu.
Aynen. İlişkilerin yeniden tanımlanması gerektiğini vurguluyor. Yani yine devlet kurmaktan çok mevcut devletle ilişkileri yeniden düzenlemekten bahsediyor gibi duruyor.
Peki bin dokuz yüz doksan altıdaki Nabil Al-Mulham röportajına tekrar dönersek, orada Rojava'yı Kürdistan'dan saymadıktan sonra diğer parçalar için, yani Türkiye, İran ve Irak için ne öneriyor? Orası çok kritikti.
İşte orada federal çözümü savunuyor, çok net bir şekilde. Dönemin Başbakanı Mesut Yılmaz'ın federalizm imalarına eğer ciddiyse hazırız diyor. Almanya, İspanya'daki Bask modeli, İsviçre gibi örnekler veriyor.
Federalizm yani.
Evet, hatta ilginçtir. İran'ın zaten federalizme doğru gittiğini iddia ediyor ki kaynak bunun pek temeli olmadığını not düşüyor ve Irak'ın birliğinin korunması gerektiğini, Saddam'ın politikalarının ilkel milliyetçilikleri körüklediğini söylüyor. Irak'ta bir Kürt yönetiminin ülke birliğine tehdit olmayacağını savunuyor.
Yani kaynak diyor ki, bakın bin dokuz yüz doksan altı gibi erken bir tarihte bile Öcalan'ın kafasındaki çözüm ayrı devletler değil.
Aynen, Birleşik Demokratik Ülkeler, Türkiye, İran, Irak, içinde Kürtlerin ulusal haklarının federalizmle güvence altına alınmasıydı diyor.
Bu durumda hani hep konuşulan Öcalan'ın hapishaneye girdikten sonra paradigma değiştirdiği, Mary Bookchin'den etkilenip demokratik konfederalizmi benimsediği anlatısı da biraz şey havada kalıyor kaynağa göre.
Kaynak tam da bunu ima ediyor. Yani demokratik konfederalizm önerisi belki de radikal bir kopuştan ziyade Öcalan'ın zaten başından beri devlet fikrine mesafeli duruşunun ve federal özerk çözümlere yatkınlığının bir devamı, belki de daha rafine edilmiş bir ifadesi olabilir.
Yani bir süreklilik çizgisi görüyor kaynak.
Evet, bin dokuz yüz doksan üçte tırnakla et gibi izlemesi, bin dokuz yüz doksan altıda federalizmi önermesiyle tutarlı bir çizgi olarak okunabilir diyor çalışma.
Peki madem bağımsız devlet hedefi veya Büyük Kürdistan projesi merkezi bir strateji değildi kaynağa göre, o zaman P K K'nın Kürt kimliğini ve dilini güçlendirme konusundaki rolü neydi? Bu konuda da oldukça kritik bir yaklaşım sergiliyor sanırım kaynak.
Evet, orası da işin başka bir ironik boyutu olarak sunuluyor. Kaynak diyor ki Türkiye Devleti'nin Kürt siyasetini ısrarla P K K ile özdeşleştirmesi ve buna karşı yürüttüğü politikalar, işte köy koruculuğu, köy yakmalar, zorunlu göç vesaire, bunlar son kırk yılda Kürt kimliği ve özellikle dili üzerinde yıkıcı bir etki yarattı. Bu çok açık.
Milyonlarca insan yerinden edildi, dilin doğal yaşam alanları olan köyler yok edildi. Bunlar bilinen acı gerçekler.
Tabii ki. Ama kaynak sadece devleti sorumlu tutmuyor anladığım kadarıyla.
P K K'nın politikalarının da bu süreçte bir rolü olduğunu mu iddia ediyor?
İşte ilginç olan kısım o. Tabii ki devletin politikalarını aklamıyor, bunu özellikle belirtiyorlar. Ama diyorlar ki P K K'nın kendi siyasi yönelimi ve yöntemleri de bu olumsuz sonuçlarda pay sahibi oldu. Nasıl?
Şöyle, hem devletin hem de P K K'nın yarattığı aşırı kutuplaşma, diğer Kürt siyasi aktörlerini ve sivil toplum alanını daralttı, Kürt kimliğini daha savunmasız bıraktı.
Yani alternatif kanalları tıkadı mı diyor.
Evet, hatta daha da ileri giderek P K K'nın kendi kimlik anlayışını dayatma biçiminin, muhalefeti bastırmasının da Kemalizmi andırdığını ve devletin Kürt karşıtı politikalarına dolaylı yoldan meşruiyet sağladığını öne sürüyor.
Bu da çok ciddi bir iddia. Sonuç ne peki dil konusunda? O Van Eğitim Sen verisi vardı, oldukça dramatikti.
Evet, kaynak o veriye dikkat çekiyor. Kürtçe konuşma oranının bin dokuz yüz yirmilerde yüzde doksanlardayken son yıllarda yüzde yedi sekizlere kadar gerilediği belirtiliyor. Bu korkunç bir düşüş.
İnanılmaz bir oran.
Ve işte en kritik iddia geliyor. P K K'nın kırk yedi yıllık mücadelesinde Kürt dilinin korunmasını hiçbir zaman gerçek bir öncelik yapmadığı savunuluyor. Örgütün ana iletişim dilinin hala ağırlıklı olarak Türkçe olduğu vurgulanıyor.
Hala Türkçe mi?
Kaynak öyle diyor. Hatta deniyor ki, Kürtçe'ye en büyük darbelerden biri, ironik bir şekilde P K K'nın Türkiyelileşme, yani Türkiye sınırları içinde tüm halkları kapsayan bir siyasi kimliğe odaklanma ve demokratik konfederalizmi en çok savunduğu dönemde vuruldu. Ki bu dönem AK Parti iktidarı dönemiyle mi örtüşüyor? Bu dönemde gönüllü asimilasyonun hızlandığı iddia ediliyor.
Bu gerçekten inanılmaz. Yani Kürtçeleştirme veya Kürt kimliğini koruma anlatısının altı aslında boş mu kalıyor kaynağın analizine göre?
Kaynak bu sonuca varıyor maalesef. P K K'nın Kürt kimliğini ve dilini güçlendirdiği anlatısının pek de sağlam olmadığını, hatta tam tersi sonuçlar doğurmuş olabileceğini iddia ediyor. Ve tabii bağımsız devlet hedefinden Öcalan'ın yakalandıktan sonra vazgeçtiği tezi de zayıflıyor, çünkü kaynağa göre zaten öncesinde de böyle somut bir hedef ve strateji yoktu.
O halde toparlayalım biraz. Bu kapsamlı incelemeden sizin için çıkarılacak temel mesajlar ne olabilir? Görüneni o ki P K K ve Öcalan'ın hedefleri, ideolojik kökenleri ve Kürt kimliğiyle kurdukları ilişki, kamuoyundaki yaygın algılardan çok daha girift, çelişkili ve belki de rahatsız edici unsurlar içeriyor.
Kesinlikle. Özellikle şu iddialar öne çıkıyor: Kemalist düşünce yapısının derin etkisi, bağımsız devlet hedefinin aslında hiçbir zaman gerçek bir strateji olmaması ve Öcalan'ın Kürt kimliğine yönelik kaynağın çola mentalizmle ilişkilendirdiği o olumsuzlayıcı bakış açısı. Bunlar gerçekten ezber bozan noktalar.
Evet, üzerinde düşünülmesi gereken çok şey var.
Kesinlikle. Ve belki de dinleyicilerimize üzerinde kafa yormaları için son bir düşünce bırakabiliriz.
Kaynağın iddia ettiği bu Kemalist etkiler ve Öcalan'ın Kürt kimliğine yönelik olumsuzlamaları, bunlar bugünkü Kürt siyasetinin durumu ve geleceği hakkında bize neler fısıldıyor olabilir?
Hmm, iyi bir soru.
Yani bir liderin temsil ettiğini iddia ettiği halka yönelik bu türden kendini oryantalize eden veya aşağılayan bir bakış açısının siyasi ve toplumsal yansımaları neler olabilir? Bu durum, Türkiye'deki Kürt sorununun anlaşılma biçimine ve çözüm arayışlarını tarihsel olarak nasıl şekillendirmiş olabilir?
Bu sorular sanırım elinizdeki kaynakların sunduğu analizin ötesine geçip herkesin kendi düşünce yolculuğuna başlaması için iyi bir davetiye niteliğinde.
Aynen öyle.